İyi çalışmalar. Evet. Evet. Depreme hazırlık, afetlere hazırlık. İyi derler. Allah kolaylık versin. İyi ki varsınız.
Allah razı olsun.
İyi ki varsınız. Tebrik ediyoruz. Var değil mi?
Bekle. Dost.
Dost. Ha? Maşallah sana.
Biraz geriye.
Tam dostmuş. altı Şubat tarihi sadece on bir ilimizi değil tüm Türkiye'yi etkiledi. Tüm Türkiye'nin yüreği yandı. altı Şubat'ta hayatını kaybeden tüm vatandaşlarımıza Cenab-ı Allah'tan rahmet niyaz ediyorum. Halen tedavi altında olan yaralılarımız var. Cenab-ı Allah'ım acil şifalar versin. Hepimiz deprem başta olmak üzere tüm afetlere hazırlıklı olmamız lazım. Tedbirli olmamız lazım. Tabii bu altı Şubat asrın felaketi dediğimiz depremde Türk milleti büyük bir dayanışmayla asrın felaketini asrın dayanışmasına çevirdi. Allah milletimizden razı olsun. Cenab-ı Allah'ım bir daha böyle bir deprem afeti bize yaşatmasın diyorum. Tekrar hayatını kaybeden vatandaşlarımıza Cenab-ı Allah'tan rahmet diliyorum. AFAD İl Müdürlüğümüz, Valiliğimizin koordinesinde, AFAD Başkanlığımızın, İçişleri Bakanlığımızın desteğiyle başta tüm kamu kurum ve kuruluşları olmak üzere gönüllüleri eğitime alıyor. Sadece kamu kurum ve kuruluşlarımız değil, özel sektörümüz de bu konuda duyarlı, tüm Samsunlular duyarlı. Başta deprem olmak üzere tüm afetlere hazırlık için gönüllülerimizi yetiştiriyor. Bugün de gönüllülerimiz burada. Kendilerine kartlarını da takdim ettik. Tabii bu çalışmalarımız devam edeceğiz. Afetlere hazırlık yedi yirmi dört saat üç yüz altmış beş gün devam edecek. Hep birlikte afetlere hazırlıklı olmak için çalışıyoruz. Teşekkür ediyorum. Kolay gelsin.
Hoş geldiniz aramıza.